İlkim koşma ama koşma, düşersin. Nereye gidiyorsun sen? Ha? Bakkala mı? Ne alacağım bakkalda? Çitos alacağım. Ha. Şeker mi alacaksın? Düdük şeker mi alacaksın? Bakkala gidiyor koşa koşa. <laughs> Ama bak yavaş git. Araba gelirse korkarım ben. Korkarım. Sen beni tutar mısın? Bakkaldan ne alacaksın?
Ben sana mama vereyim.
Sen bana mama verecek mi?
Vereceğim.
Oo, ne alacaksın? Ne vereceksin bana?
Gel hepimiz.
Nerede annem bakkal? Bakkalı bulabilecek mi? Ama koşmadan git, düşersin. <laughs> Pasaklı. Pasaklısın sen, pasaklı.
Orada araba.
Orada araba, evet orada araba var. O yüzden kenardan git. Gel, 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 gel. Gel.
Çabuk gidelim.
Çabuk gidelim. Sonra evimize gidelim mi?
Gidelim.
Ha, Linda'ya bakalım olur mu?
Linda.
Linda. Seni özledik Linda.
Hemen gidiyor.
Evet.
Hemen gidiyor.
Hemen gelecek Linda. Sen bizi bekle evimizde. Biz İlkim'e mama alacağız. Ne alacağız mama?
Ona da vereyim.
Ona da verelim mi?
Vereyim.
Annem benim. Ona ne alalım? Mama alalım mı ona da?
Alalım.
Tamam alalım.
Ben de çıkmış yumurtayı.
Tamam. Senin adın ne?
İçimse.
Soyadın ne?
Benim adım ya.
Soyadın ne?
Senin adın ne?
Hatice. Senin adın ne?
İki.
Soyadın ne?
Ayıp.
Kaç yaşındasın?
Burada.
Evet annem araba orada. Kenara geç ama araba gidiyor. Kenarda bekle şimdi. Bak oradan da araba gidiyor. Gördün mü? O araba da gitsin, ondan sonra bakkala gidelim. Hadi gidelim şimdi. Koşma ama, tamam mı? Koşma. Bak orada bakkal. Evet. Hadi gidelim. Heh, hadi gidelim. Geldik.
Kapıyı açamadık.
Bakkala geldik. Bak İlkim, sana bundan alalım mı?
Abi tarafı
Çilek.
ana kilit var ya.
O benim mi?
O asma kilit değil.
Alalım mı ondan?
O benim zaten.
Anahtarı yok mu hiç?
Senin mi?
Bunun anahtarı.
Başka ne alalım sana?
Kocaman.
Kocaman.
Allah Allah. Yedeksiz anahtar olur mu ya?
Bundan da ye.
Ondan almayalım. Onu yemiyorsun.
Hı. Tamam.
Onu yemiyorsun.
Abi yarısı
Ondan alayım.
Sana bak sürpriz yumurta alalım mı, sürpriz yumurta?
kilit kırılmadı, anahtar kırıldı.
Annem de alayım.
Zaten yarısı gitmiş, yarısı
Bak.
Ondan da.
daha gitmiş.
Sonra konuştu ben bir
Aa,
Hadi görüşürüz.
tane de Eyon.
Sonra konuşalım.
sürpriz yumurta. Ay İlkim, onun üstünde ne var?
Ben yumurta alacağım. Ne kadar?
Kaç tane?
5 tane alayım şimdi.
Tamam, yeter mi?
Sonra çok alacağım.
25.
Bak orada şeker de var bak. Bak. Gördün mü?
Hı. Hani.
Bak. Bak burada renkli şekerler de var. Gördün mü?
Acı.
Elmalı mı alacaksın?
Yedek anahtarsız oğlum buraya.
Hı.
Ha?
Kırmızı. Kırmızı.
Duvarın bana ne o?
Hangi renk alacaksın?
Ha. Yedek anahtar olmam burada hiç.
Ha? Hangi renk alacaksın anne?
Kapının kilidi, anahtarı kırıldı, yedeği yok.
Kırmızı.
Ne olacak? Göbek değiştir.
Ben alayım.
Moro.
Kilidi değiştirecek.
Göbeği değiştireyim.
Tamam bekle ama şimdi. Tamam mı? Bekle.
Hadi.